Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Ee, bugün tığ oyası yapacağım. Kendi tasarımım bir oya. Biraz e, sık iğneli olduğu için ben bu oyayı mekik oyalarına benzettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim yazmam içi dolu bir yazma. İsterseniz tek renk yazmada da kullanabileceğiniz bir model. E, tek renk yazmalara da çok şık duracaktır bu model. E, benim yazmamın içinde bej rengi vardı. O yüzden bej rengi ve kırmızıyla yapacağım. İçinde krem varsa, beyaz varsa yine aynı şekilde beyaz, krem e, ve renginizi yapabilirsiniz. Bu arada e, kırmızı numaram da yetmiş dört numaraymış. Şimdi hemen ilk olarak bej rengimi alarak başlıyorum oyama. Bu arada yirmi iki numara tığ kullanıyorum hanımlar. Şöyle bir tane zincir çekerek başlıyorum işime. Ben gördüğünüz gibi e, zürafa yaptım. Tığ battı yaparken sizlere tavsiyem yaklaşık şu kadar bir tığ battı yapın. Üzerinize oyanızı yapın. Benim gösterdiğim gibi. Daha sonra bir bakın, e, sık mı oluyor, seyrek mi oluyor, nasıl duruyor. Ona göre tığ battınızı seyrek ya da sık yapabilirsiniz. Örneğin ben zürafamı önce yapmıştım. Ee, birazcık sık geldi mesela. Her zürafasına battığımız zaman, siz de her tığ battığınıza battığınız zaman, e, biraz sık gelebilir. Hemen ipimi bağladım. Burada ilk geçiş olarak bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Hemen önündeki yuvaya batıp iki, iki olarak çekiyorum. Burada trabzanlarımı iki, iki olarak çekeceğim hanımlar taban kısmında. bir, iki zincir, yine başını doladık. Hemen önündekine batıyorum. iki, iki. Şimdi söylemek istediğimi daha iyi anlamışsınızdır hanımlar. Burada her tığ battıya batacağımız için taban kısmının, e, düzgün bir şekilde olması gerekiyor. Çok sık olursa yukarıdaki oyanız da çok sık olacaktır. Burada başlangıç için dört tane yaptım. Normalde üç tane yapıyorum. üç tane kutu olunca hemen on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşimi çevirdim. Birinci kutu, ikinci kutu ve üçüncü kutunun tam trabzanına tepeye batıyorum.
Bir zincir çekip çeviriyorum. Burada hemen zincirimin içine girip sık iğneler yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğneden sonra bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere kapattım ve bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne ile indim. Şimdi burayı tamamladık. İlerlemek için yine kutularımızın olduğu trabzana batıyorum hemen buraya. Aynen devamı gibi olsun diye. Burada bir iki tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp yine trabzanımı yapıyorum. Trabzanlarımın arasında sürekli iki zincir var. Bir defa dolayıp iki, iki de çekiyorum her defasında. Şimdi hanımlar buraya altı tane kutu ilerleyeceğiz. Bir sayalım. üç oldu. dört, beş, altı. altı tane kutu ilerledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekerek çevirdim. Yine bir, iki, üçüncü kutumun tam tepedeki trabzana batıyorum ve arada üç tane kutu kalıyor. Bir zincir çekip çeviriyorum ve sık iğneme başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincirle araya çitlek batıyorum, kapattım. Daha sonra tekrar beş tane sık iğne ile iniyorum. Şuradaki püf noktası, tekrardan trabzana batalım. Ondan sonra yine aynı şekilde kutulara devam edelim. Kutular tabanında böylelikle düzgün durmuş oluyor arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Benim gibi zürafanız çok sıksa arada bir, bir tane atlayabilirsiniz. Ama e, tabanı ne kadar düzgün olursa, bakın hemen bu burada bozdu. O kadar güzel oluyor. Yenilemek istiyorum. Bu oyanın özelliği bu. E, taban kısmını ona göre ayarlamanız gerekiyor. Yine aynı şekilde devam ediyoruz.
altı tane kutu yapacağım önce. üç oldu. dört, beş, altı. altı kutudan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim, çevirdim. Üçüncü kutunun trabzanına batıyorum. Bir zincirle de dönüyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi e, bej rengim bu şekilde devam ediyor. E, sıralı bir oya zaten, hiç ip kopmadan yapabildiğiniz bir oya. Bu da kolaylık sağlıyor aslında oyalarda. Yani sürekli ip koparmayı sevmeyen arkadaşlar için sıralı oyalar daha kolay. Sık iğnemizden sonra yine aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, bej rengimizle bu şekilde devam ediyorum. Taban kısmını gösterdim. Şimdi de üstünün rengini göstermek istiyorum. Hemen kırmızı ipimi alıyorum. Kırmızı ipimle ilk olarak tam tepeden başlıyorum. Burada çekmiş olduğum zincire hemen ipimi bağladım. bir, iki, üç defa başını doluyorum. Daha sonra burada üç tane kutu vardı. Tam ortasındaki kutuya batıyorum. Sonra bir, iki, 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 iki olarak yukarıya doğru çıkıyorum. Şimdi çitlekleri için dört tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere trabzanın üzerine kapatıyorum. Burada hanımlar aşağıya doğru sık iğne ile ineceğim. Ee, benim sık iğnelerim on tane oldu. bir, e, daha doğrusu dokuz oldu. Bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam onuncu sık iğnemi de yine yuvaya aşağıya batıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi yukarıya doğru çıkabilmek için zincir kullanacağım. sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İşimin tersini çevirdim. Şu yukarıdaki bir, iki, üçüncü sık iğnesine batıyorum. Böyle yelpaze gibi gözükmesi için.
bir, iki, üç, dört zincirle döndüm ve hemen zincirimin üzerine kapatıp aşağıya doğru yine dokuz tane sık iğne ile iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu yine aşağıdaki yuvaya batıyorum, kapatıyorum. Tekrardan yukarıya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çevirdim. Bakın şurada bir, iki, üçüncü sık iğneye batıyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincirle geri dönüyorum. Burada aslında hep aynı. Sadece e, yukarıdaki çitleklerini sayıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu yine yuvaya batıyorum. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çevirdim. Yukarıdan bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört zincirle hemen bakın zincirine kapattım ve aşağıya doğru sık iğnelerle iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu da yine kutuya. Evet hanımlar. Burada çitleklerimi sayıyorum şimdi. Bakın bir, iki, üç, dört tane çitleğim var. beşinci çitleğimi de artık bitireceğim. Yukarıya doğru sekiz tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. İşimi çevirdim. Buradan yine üçüncü sık iğneme batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincirle yine döndüm. Buraya kapattım. Ee, çitleğimi.
Daha sonra hemen bej rengimin üzerinde üç tane yaptığım yer vardı biliyorsunuz. Oraya battım ve böylelikle ilk çiçeğimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç defa başını doladım. Buradaki üç tane yuvadan tam ortasındakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olarak çekiyorum trabzanımı. Burada yine aynı şekilde çiçeğimi yapmaya başladım. Önce dört tane zincirle kapatıyorum. Daha sonra sık iğnelerle aşağıya doğru iniyorum. dokuz tane sık iğne yapıyorum. onuncuyu tam yuvaya yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirle döndüm. bir, iki, üçüncüye battım ve aynı şekilde devam ediyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Modelim bu kadardı. Ee, dediğim gibi başta da sık iğneli olduğu için model ütülendiği zaman gerçekten e, çok şık, mekik oyası gibi duran bir e, model. Modelimizin püf noktalarını da sizler için anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Size de bana da kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.